Biz de bugün Gaziantep ilimizin Ramazan geleneklerini konuşacağız ve eskilere dalacağız. Bu anlamda mihmandarımız Gaziantep Kültür Anonim Şirketi Genel Müdürü Sayın İbrahim Halil Yakar olacak. Öncelikle konuğumuzu selamlamak isteriz. Günaydın diyerek. Hoş geldiniz Sayın Yakar.
Çok teşekkür ediyorum Fatih Bey. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun efendim. Öncelikle Ramazan-ı Şerifinizi kutluyoruz.
Çok teşekkürler. Bir mukabil aynı duygularla ben de sizi ve bütün dinleyicilerimizin Ramazan'ı tebrik ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olur.
Çok sağ olun efendim. Bu tatil gününde ve Ramazan gününde zaman ayırdığınız için biz öncelikle teşekkür ediyoruz sizlere. Ve hemen soruyoruz. Gaziantep'te nasıldı eski Ramazanlar? Şöyle bir çocukluğunuza doğru dönecek olursanız hatıralarınızda neler var Sayın Yakar?
Estağfurullah. Tabii çok güzel bir giriş yaptınız. Aslında bizim nerede o eski Ramazanlar dediğimiz şey tam da bizim aradığımız kendi çocukluğumuz. Kendimizi düşünelim, izleyiciler düşünsünler. O geçmiş zamandaki Ramazanlar geldiği zaman evlerdeki o birliktelik, beraberliklerin, e, geniş aile kitlesinin bir arada bulunmasıyla beraber biz ne yapıyorduk? O Ramazanlarda bir çocuk duygusunu yaşıyorduk. Aslında biz nerede o eski Ramazanlar derken çocukluğumuzu hatırladığımız için bu laf bize çok geliyordu. Niye? Çünkü Ramazan huzur ayıydı. Çocukların aileleriyle beraber anneler, babalar, dedeler hep bir arada bulunduğu ve içerisinde rahmet olan manevi duyguların çok ön plana çıktığı duygular yaşadığımız için de biz o nerede eski Ramazanlar diyorduk. Bakın istatistikleri de gösteriyor ki Ramazan ayı geldiği zamanlarda, tabii şimdi Covid var, şimdi bunu konuşmuyoruz ama e, suç oranlarının düştüğünü, alkolik olanların işte onlar milletten kurtulmaya çalıştığını, kendi bir muhasebe yapmaya çalıştığını, daha pozitif, daha e, iyi ilişkiler kurmaya çalıştığını görüyoruz. Gerçekten Ramazan'ın, hani hep başta söyleriz ya, Ramazan'ın başı rahmettir, ortası mağfirettir, sonu ise cehennem ateşine kurtuluştur deriz ya. Biz aslında bunu millet olarak bütününü iliklerimizde yaşayan bir millet.
Evet efendim.
Çünkü Ramazan, e, ben hep şunu anlatırım öğrencilere. Bir kavramı öğrenirken önce onun bir ıstılah manasını öğrenin. O kavramın ifade ettiği kelimenin içeriğini bilirseniz, içselleştirirsiniz ve bunu daha iyi uygularsınız diye hep bunu öğrencilerime söylerim. Ramazan kelimesine baktığımız zaman Ramazan Arapçada yanmak demek. Nasıl bir yanmaktır bu? Güneşin kızgın sıcaklığından, şiddetinden dolayı kızarması demektir. İşte bu Ramda kökünden geliyor, yanmak manasına geliyor. Kızgın yerde yalın ayak yürümektir. Ramazan'a geldiğimiz zaman da biz ne yapıyoruz? Yapmış olduğumuz ibadetlerle, taatla, Allah'a yalvarmayla beraber günahlarımızı yakıyoruz. Yani bu ayda biz açlık çekiyoruz değil mi? Susuzluk çekiyoruz, ızdırap çekiyoruz. Ama bunun neticesinde de biz günahları yakarak kendi benliğimizden kurtulduk. İşin felsefesine baktığımız zaman çok daha farklı olduğunu görüyoruz.
Evet.
Yine yine bir rivayette Ramazan yağmur demektir.
Yaz sonunun bitip güzün başlamasıyla beraber yeryüzünde meydana gelen o tozların, toprakların bir anda sildiği ve gökyüzünü bembeyaz hale getiren yağmur anlamına da gidiyor. Ramma diye geçiyor kelime. İşte biz ne yapıyoruz? Ramazan'daki bu ibadetlerimize, taatlarımıza kendimizi yıkayarak tertemiz bir hale geliyor. Çocukluğumuzda dedik ki hani eski Ramazanlar derken, biz bunu hatırlarız derken bunlardan hareketle baktığımız zaman evet çok kötü günler geçiriyoruz. Ee, hepimiz yaşıyoruz. Siz de yaşıyorsunuz, biz de yaşıyoruz. Covid felaket derecede bizi etkiledi. Dua ediyoruz ki bir anca bitsin. E, Covid'in e, sağlık tarafı bir başka, ekonomik tarafı başka tarafa döndü. Yani çok farklı günlerden geçiyor. Ha, ben hep şunu söyledim. Geçen sene de konuşmuştuk sizinle. Biz şimdi bir karantinadayız değil mi? Kendimizi karantinaya yapıyoruz. Oruç da bir karantinaya almaktı zaten insanın kendisi. İtikafa girmek vardı. Belki biraz sonra bahsederiz. Şimdi mecburen itikaf.
Evet, özellikle Ramazan'ın son on gününde tavsiye edilen e, bir gelenektir.
Evlerimizdeyiz.
Peygamber Efendimizin de uyguladığı itikaf.
E, ama şimdi doğal olarak hepimiz doğal itikafa girdik.
Evet.
Kendi ailemize, çocuğumuzla. Yani şartların durumuna göre bakarsak biz daha e, hani gelenekten bahsediyoruz, oturmasından bahsediyoruz ama her şeyde olduğu gibi bütün işlerimiz çocuklarla başlıyor. Daha önce de konuştuk. E, eski bir tasavvufun sözünü geçen sene de söylemiştim. Ne diyordu o? Teravih namazında arkanızdan çocuk çocuk sesi gelmiyorsa o nesilden korkun diyor. Niye? O nesil sadece kendini düşünmüştür, çocuklar düşünmemiştir. Ne zaman ki arkamızdan çocuk sesi gelir, biz o zaman geleceğe çok rahat bir şekilde bakabiliriz. Bütün yatırımımızı ona göre yapıyoruz. İşte nerede eski Ramazanlar derken de biz aslında çocukluğumuzu arıyoruz. Yaşadığımız ortamda kendi çocuklarımıza, torunlarımıza eğer bu manevi değerleri, milli şuuru aşılayabilirsek biz de bizden sonraki nesle bir miras bırakmış olacağız ve o çocuklar diyecekler ki ooo nerede o eski Ramazanlar? Belki de şu an yaşadığımız Covid'li günleri nerede eski Ramazanlar diye düşünecekler.
Evet efendim. İlk orucunuzu hatırlıyor musunuz Sayın Yakar?
Tabii ki kesinlikle. Mesela e, böyle bahar ayına denk gelen bir oruçtu. Rahmetli babam kaldırmıştı. Ben onlara bir gün önce kızmıştım niye kaldırmıyorsunuz diye. Hava biraz soğuk gibiydi. E, rahmetli babam arkama yorganı çekmiş, hem üşümemem gerektiğini ortaya koymuştu. E, mesela ikindiye doğru canım demek ki çok susamış, su içmiştim ama sonra da geri fark ettim ama Allah o an bana o susuzluğumu giderdi ve orucu bana kolay kıldırmış.
<laughs> Evet efendim.
Yani evet.
Ee, peki e, iftar, e, sahur sofranızdan başlayalım.
Biz hani çocuklar
Ne vardı o zaman sahur sofralarını süsleyen e, geleneksel anlamda neler yer alırdı?
ya tabii sahur sofralarında daha çok böyle gündüz size e, tok tutacak şeylere yemek durumunda kalın. Mesela Antep'te bir meyan bilirsiniz değil mi? Meyan şerbeti vardır.
Evet.
Hala vardır mesela. Meyan şerbetini sahurda içtiğiniz zaman sizi tok tutar gün boyunca. Tabii fazlası tükettiğiniz zaman tansiyonu ve şekere kat, e, Olumsuz etkisi oluyor ama onu tükettiğiniz zaman kendinizi de rahat hisseder. Kahvaltı türü bir şey yerdiniz ve sizi rahat tutardı bu anlamıyla. Tabii e, Gaziantep'ten bahsediyoruz. Yemeğin başkentinden bahsediyoruz.
Evet, gastronomi merkezi.
Gastroantep'ten bahsediyoruz. Gastronomiden bahsediyoruz. E, Ramazan'ın Gaziantep'te öyle bir bereketi olur ki e, belki ge- geçen sene bahsetmiştik. Hep söylüyoruz. Antep'te him basmak var. Buradan başlayabiliriz mesela. Yemeğe giriş anlamında söylüyorum bunu.
Buyurun.
Him kelimesi eski Anadolu'da, eski Türkçe'de bir kelimedir. E, bir şeyi temellendirmek demektir. Bir şeyin inşasında bulunmak demektir. Gaziantep'te hala mevcuttur bu yüzyıllardır. İnsanlar Ramazan gelmeden birkaç gün önce veya bir gün öncesinde ailesiyle, arkadaşları beraber mükellef sofralar kurarlar. Bir ay boyunca Ramazan'da günlük sabah kahvaltısı ve öğle yemeği olamayacağı için o Ramazan'ın bir ay boyuncaki neredeyse hıncını tırnak içinde e, midesine bayram ettirirler ve buna him basmak denir. Tabii oradaki gelenek nedir? İnsanların yine Ramazan'dan önce bir arada bulunmasıdır. Ailesiyle, arkadaşlarıyla. Bu piknikte de olabilir, evde de olabilir. Sahrep kültürü de çok fazla mevcuttur bilirsiniz bu anlamıyla. Ee, onlar hepsinde olabilirdi. Ne yapıyordu Gaziantep'li? Yemeğin tadını bildiği için bir gün öncesinden, iki gün öncesinden midesine bayram yaptırıyor. Midesine bayram yaptırıyordu ki bir sonraki günlerde buna e, ihtiyaç duymasındı.
otuz gün boyuncaki özlemini gidermiş oluyordu önceden.
Gaziantep yemeklerinin
E, arkası zaten <laughs> bayram nasıl olsa, değil mi?
tabii tabii. E, Gaziantep yemeklerinin bir özelliği var. Hep anlattık. Dört mevsime uygundur Gaziantep yemekleri. Yani zamanında çıkan meyve ve sebzelerden hareketle oluşmuştur Gaziantep mutfağı. Biz dört yüz beş yüz çeşit yemekten bahsediyoruz. Gastro Antep aldığımızda veya gastronomi kenti olduğumuzda UNESCO bizim kara kaşımıza, kara gözümüze bu yemeği vermedi. Bir özelliğimiz vardı ki onun için verdi ve bunu korumak zorundayız. Efendimizin bir hadisi var yemek konusunda. Diyor ki e, her şeyi zamanında tüketin. Yani meyveyi de sebzeyi de zamanında tüketin. Biz modern insanlarda evet mevsiminde tüketin, zamanında tüketin.
Mevsiminde.
Bu ne yapıyor? Bünyenin de sağlıklı olmasına sebep oluyor. İşte Gaziantep aşları var.
Tabii ki doğal olarak beslenmiş oluyor çünkü.
Tabii. E, mesela biz bahar ayına geldik değil mi? Gaziantep'te şimdi tabii e, oruç vaktiyiz ama şimdi Antep'te mesela taze bakla zamanı, bamya aşı zamanı, çağla aşı deriz biz. Çağla bu bademden yapılan ve çağlanın aşı yapılır, tavası yapılır. Çiğdemli pilav yapılır.
Evet, erikten bile yemeğiniz var sizin.
Çökelek böreği yapılır. Dost.
Erik, ekşi erikten.
Tabii erik, erik, erik tavası var bizde. Erik tavası. İşte kabak kavurması, kabak musabbakası, kabak dolması, kabak kebabı ve bu aya ait çok güzel bir bizim kememiz var. Keme kebabı. Sadece Gaziantep'te bulunur. Muhteşem bir yemektir bu.
Evet, kenger de çıkar mı sizin?
Keme kebabı.
Çıkar mı sizin oralarda?
Evet. Doğrudur. Doğru doğru da çıkar. Mesela kemenin biz kebabını yapıyoruz. Tavasını yapıyoruz. Lahmacunu yapıyoruz. Pilavını yapıyoruz. Kemaşını yapıyoruz. Bu nedir? Bakın sıfır atık diyoruz ya şimdi biz. Gaziantep'te öyle bir mutfak var ki Patlıcandan otuz dokuz çeşit yemek yapıyoruz. Niye? Patlıcanın kabuğundan tutun da sapına kadar kullanıyoruz. Hiçbir şeyi atmıyoruz. Geçmiş kültürümüzde yemek çok önemliydi ve israf yoktu. Gaziantep mutfağı da bu anlamıyla inanılmaz bir sıfır atık projesiydi. Yani hiçbir şey atamazsınız. Doğanın dengesini biz ekoloji diyoruz ya mesela. Bazen belgesellerde izliyoruz. Ee, bir aslan bir çitayı avlayınca o avdan kırk tane hayvan nasipleniyor ve ortalıkta bir tek çöp kalmıyor. Bir tek haşerat kalmıyor.
Evet.
Tabiat kendini temizliyor. İşte bizde de Gaziantep'te yemek kültüründe o kadar muhteşemlik var ki siz sıfır atık yapıyorsunuz. İşte mevsimine göre oluşturduğumuz yemeklerimiz vardı. E, hala bunu devam ettiriyoruz. Tabii komşuluk çok önemli. Her tarafta olduğu gibi Gaziantep'te de çok önemli. E, Ramazan'ın olmazsa olmazları e, iftarlardı, sahurlardı.
Evet, komşuda pişer bize de düşer anlayışı orada da yaygındı mutlaka. İftar sofralarına komşudan gelen tabaklar da süslerdi mutlaka, değil mi?
Tabii kesinlikle. Yani e, biz de şimdi geçmişte ne yapıyorduk? İftar çadırlarımız vardı değil mi? Son zamanlarda olmadı. Korona dolayı yapamıyoruz. E, Gaziantep'te geçmişte Hacı Nasır Camii var. Şimdi tam Gaziantep'in ortasında bir yerdir burası. Biz Elmacı Pazarı dediğimiz eski ticaretin döndüğü bir yerdir orası. Mesela Ramazan ayı geldiği zamanlarda, geçmişten bahsediyoruz tabii ki, e, orada ne yapıyordu? Ramazan sokağı oluşturuyordu. Kendiliğinden bir Ramazan eğlencesi çıkıyordu. Belediyelerin yaptığı gibi organize yoktu orada. İnsanlar geliyordu, her küçük esnaf grubu orada Ramazan sokağında davulcusundan tutun da baklavasına, şekercisine kadar esnaf orada bir pazar kuruyordu ve fiyatlar normalinin üçte bir oranında satılıyordu. Bu ne yapıyordu? Hem ekonomiyi canlandırıyordu hem de insanların o anda daha ucuz ürün almasına sebep oluyordu. Ve insanlar çoğu ürünü olarak e, bunlar işi profesyonel ticaret olmayan insanlar. İşi yani para, para kazanmak amacıyla bu işi yapmıyorlar. Evet, hem insanlara yardım ediyorlardı.
Evet efendim.
Muhteşem bir gelenekti bu anlamıyla.
Evet Sayın Yakar, e, Gaziantep'li e, hanımlar hakikaten bu anlamda çok mahirler. Bunu zaten konuşmaya, tartışmaya da gerek yok. Ne zaman başlarlardı iftar sofralarını kurmaya, yemek hazırlıklarına? O anlamda sizin gözlediğiniz annenizden, kız kardeşlerinizden e, mutlaka hafızalarınızda kalan özel gelenekler, görenekler de vardır. Onları paylaşmanızı rica etsek.
Ee, tabii şimdi Ramazan'a gitmeden normal zamanda bile bir Antep evine konuk olsanız sabah kahvaltısında akşam yemeği konuşulur. Hanımlar ve erkekler tarafından. İşte akşama ne pişireceğiz kaygısı e, kahvaltıda başlar. Veya bir gün öncesinde başlar. Bir gün öncesi akşam yemeğinde ertesi günün ne yapılacağına karar verilirken Ramazan'da bu çok daha önce planlanmıştır. Günlük hesap yapılır. Hangi gün ne yapılacak? Ve pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ona göre yapılır. E, hazırlıklar tabii evin hanımı tarafından yapıldığı için, ama Antep'te şu vardır, hep onu söylüyoruz biz. Antepli Erkekler çok iyi bir gurmedir. O yüzden hep eskiler der ki Antepli bayanların kötü yemek yapma şansı yok. Çünkü erkekler de bayanlar kadar yemekte mahirdir der. Yani bu birbirini tamamlayan özelliklerdir. İşte öğleden sonra sabah kahvaltısında e, bir öncesinde başlayan hazırlık yemeği mevsimindeki duruma göre, demin size saydığım unsurlara göre öğleden sonra başlar, ikindiye doğru devam eder ve akşam her evde o telaşı görürdük. Şimdi göremiyoruz ama gerçekten bunu birkaç öncesine baktığınız zaman caddelere dolaşmak çok hoşuma giderdi benim. Özellikle iftar saati. İnsanlar bir gaye için hepsi bir anda bir telaşa gidiyor. Birbirine e, şey yapmadan, e, dürüst bir şekilde bunu yapıyorlar. Niye? Bir tek gayeniz var. Başka hiçbir gaye sizi o anda iftar saatindeki o tok sesini duyup Allah'a orucu açtırmayı bir araya getirmez. Ama o din ve maneviyat ne yapıyordu sizi? Birlikteliğe getiriyordu. İşte o her evde pişen yemekler konu komşuya birbirini ikram ederek bir nevi infak ederek insanlar sevaba gidiyorlar. Yani yemeklerin hazırlanmasından tutun da sunulmasına kadar inanılmaz bir lezzet vardı ve birliktelik vardı ve bunlar da bize ne yapıyordu? Geçmişteki o hasretlerin günümüzde devam ettirdiğini, bunu çocuklarımıza uyguladığımız zamanlarda inşallah biz de kendi geleneğimizi oluşturduğumuzu, oluşturacağımızı düşünüyoruz bu anlamda.
Evet, o geniş avlulu Gaziantep evlerinde tabii ki e, ataerkil aileler yaşardı ve birkaç kuşak bir arada iftar, sahur sofralarında buluşurlardı. O buluşmaların da ayrı bir keyfi olsa gerek, değil mi?
Tabii mesela biz onlar hayat deriz. Hayat. Ee, yani sonu T değildir, D'dir. Hayat yaşamak demektir. Antep evlerinin en büyük özelliği geniş evlerde bir hayat olur. Ortada bir havuz olur. Orada bir yaşam biçimi vardır. Evin, dünyanın hayatı orada bulunurdu zaten. Annenin, babanın, dedenin, torunun yaşadığı bir ortamda siz dünya meydana getiriyorsunuz. Çok önemli bir yazarımız vardır. Mithat Enç. Selamlık sohbetleri var. Muhteşem bir adamdır. İnanılmaz işte selamlık sohbetlerinde e, o eski Antep'teki bu bize kültür anlatır. dokuz yüz yirmilerdeki. Günümüze kadar tabii modernleştik. Hepimiz apartman hayatını geçtik. Eski Gaziantep evlerinde hala o hayatları görürsünüz. Orada ne vardı? Birliktelik söz konusu. Hem konu komşu ilişkileri söz konusu.
Evet efendim. T R T bir'de yayınlanan Benim Adım Melek dizisinde bunun örneklerini gösteriyor dizi.
Evet. Kesinlikle.
Orada yaşandığı gibidir, değil mi?
Doğrudur. Tabii tabii. Aynen öyle yaşandığı gibidir. Hayatın kendisi orada devam ettirir ve bu bize çok özellik yapar. Mesela biz de Ramazan'da hep bahsettik. Yuvarlama yemeğimiz var değil mi? Bize buna çorba dediğimiz zaman çok zorumuza gidiyor bizim. Çünkü çorba değildir yuvarlama, ana yemektir ve Ramazan'a ait bir şeydir. Ramazan ayında, Ramazan ayında özellikle son on güne girdiğimiz zaman kadınların, ev hanımlarının veya ev halkının imece usulleri yaptığı muhteşem bir Ramazan yemeği.
Evet efendim.
İçerisinde pirinç var, siyah et var. Onlar tek tek böyle toplanır. Küçük böyle nohut tanesi kadar olmak zorundadır onlar. Onlarla beraber e, gündüz yapılıyorsa Beden abdestlidir, dil oruçludur ve o her bir yuvarlama yapılırken zikir yapılır. Ya Allah, Ya Bismillah, Ya Rezzak, Ya Fettah, Ya Şafi diye her bir tanede herkesin zikrinden dolayı o yemek muhteşem olur ve Ramazan'a yetişir. Ramazan bayramına yetiştirdi. Burada ne vardı? İmece usulü vardı, birliktelik vardı ve o bayramın ilk gününde de o bütün misafirlere sunulurdu. Bakın nereden bakarsak bakalım, kültürünü anlatalım, yemeğini anlatalım, e, çocuğunu anlatalım, bir birliktelikten bahsediyoruz. Ramazan'ın kendi içerisinde. Ve malum Ramazan hangi mevsim gelirse gelsin, İlkbahar, yaz, sonbahar, kış fark etmiyor. Her mevsimin kendine güzel Ramazanlarını yaşadık, yaşıyoruz. Allah bize kıyamete kadar da bu vatanda, bu toprak üzerinde o günleri yaşatmayı nasip etsin. Çünkü başka hiçbir şeyde bunu göremiyoruz.
Amin.
Ama Ramazan'ın her yıl on gün beri gelmesinden dolayı hayatımızın bütün anında çocukluğumuz, gençliğimiz, yaşlılığımız hepsimiz bunu görüyoruz. otuz üç yılda bir bir devinim sağlıyor. Kendimizi bir devinimle beraber e, bir birlikteliğe, e, huzura çekmeye ve yanmaya, arkasından da Allah'ın mağfiretinden kendimizi e, bağışlatmaya kadar giden bir yolumuz var.
Efendim e, hakikaten önemli ve hoş bir sohbetiniz var. E, kesmek istemem ama e, süremizin sonuna geldik. Siz de uygun görürseniz haftaya bu kez e, iftar sonrası akşam vakitlerini konuşalım. Bu, bu bugünlük nokta koyalım Sayın İbrahim Halil Yakar.
Çok teşekkür ediyorum. İnşallah efendim Allah nasip ederse e, inşallah diyelim ve haftaya görüşmek üzere diyelim.
İnşallah. Bir Gaziantep türküsüyle yolculayalım sizleri. Emine Koç seslendirecek Bahçalarda Mor Meni.